Ya da bir değer almak için saklayabiliriz. Başka bir deyişle para ekonomik yağdır. Ticaret çarklarının dönmesini sağlar ve sonra bunun için bankaları icat ederiz. Bankalar mevduat alır ve o parayı başkalarına borç olarak verir ve bundan da faiz alırlar. İşte bu borçlanmanın maliyetidir. Peki tüm bunların her biri nereye varıyor? Piyasalar, fiyatlar ve teşvikler aracılığıyla insanları koordine eder. Ama adalet, duygular ve bu sabah ayak parmağını çarpıp çarpmadığınız kimsenin umrunda değildir. Bunlar sadece sinyallere tepki verirler. İşte biz buna görünmez el diyoruz. Diyelim ki tost istiyorsunuz ama bu tost sıradan bir tost değil. Avokadolu bir tost olsun. Bunu elde etmek için birinin avokado yetiştirmesi gerekir. Başka biri ekmeği yapar. Başka biri her ikisini de kafeye gönderir. Başka biri de bu ikisini birleştirir ve size iki yüz yetmiş T L'ye satar. İşte buna da tedarik zinciri denir. Yani ham maddeyi bitmiş maddeye dönüştüren ve sonra onları başka yerlere taşıyan adamlar dizisidir. Tüm tedarik zincirleri toprak, emek ve sermaye ile başlar. Bunlar ise üretim faktörleridir. Toprak doğal kaynaklardır. Avokado, buğday, petrol, lityum vesaire gibi şeyler üretir. Emek ise insanların bir şeyler yapmasıdır. Yani ekmek, hasat etmesi, toprağı sürmesi, bir de bunlara anlam yükleyen bir faktör daha vardır. O da sermayedir. Sermaye başka şeyler yapmak için kullanılan insan yapımı şeylerdir. Traktörler, fabrikalar, arabalar veya kahve makineleri gibi şeylerdir. Ve bu girdilerin her birini topladığınızda bir çıktı elde edersiniz. Peki ne kadar bir çıktı? İşte bu da verimliliğe bağlıdır. Emeğiniz ve sermayeniz verimliyse kişi başına saatte daha fazla tost elde edersiniz. Verimlilik aslında her şeydir.